Evet, şimdi Mehmet Ustamızın yine yanındayız. Ee, demin Himak kalorifer kazanından bahsetti Mehmet Ustamız. Şimdi de yine bir Konya yapımı Felluca kalorifer kazanından bahsetmek istiyor. Evet Mehmet Ustamız, bu Felluca kalorifer kazanı nedir? Ee, özelliklerinden bahseder misiniz? Kullanıcılar e, merak ediyor. Güven Isı'ya birçok mesajlar geliyor. İnsanlar merak ediyor. Ee, birinci ağızdan sizi dinlesinler.
Evet, görmüş olduğunuz görmüş olduğunuz kazan da tam otomatik kazan.
Evet.
Ee, gene Konya yapımı Felluca. Bunlarda da beş yıl garanti, iki yıl elektrik mekanik, beş yıl mekanik, iki yıl elektrik, elektronik, iki yıl ücretsiz servisimiz var.
beş yıl mekanik demiştiniz, evet.
Bu kazanda da tam otomatik.
Bu ücretsiz servis konusunu e, tam nedir? Yani bu kazanın tamam garantisi var beş yıl.
Evet.
iki yılda elektronik garantisi var dediniz.
Evet, evet.
iki yıl ücretsiz servislikten bahseder misiniz?
Şimdi biz bu kazanı takıyoruz. Biz bu kazanın her türlü teknik bilgisine sahibiz.
Evet.
Vatandaşa biz bunu takınca vatandaş ister istemez bunu her zaman, her dakika başı yani bunu hemen öğrenemiyor. Yani şöyle düşünelim, biz bunu vatandaşa taktık. Vatandaş bunu yapamadı, beceremedi. Herhangi bir sıkıntı oldu. Düğmelerini karıştırdı. Biz buna vatandaşa yani firmamızın ne kadar güvenilir olduğunu ispatlamak adına iki yıl biz buna ücretsiz servis.
Yani vatandaşa yaptınız, bir buçuk yıl sonra telefon açtı ki Mehmet Ustamız düğmeyi karıştırdık dedi.
Evet. Evet. Evet.
Buna ücretsiz bir şekilde gidip evet.
Ücretsiz bir şekilde gidiyoruz. Zaten iki yıldan sonra vatandaş artık bunu öğreniyor.
Öğrenmiş oluyor. Evet. Peki bu Felluca kazanı da tabii Himak kalorifer kazanı da kaliteli de bunu neden tercih etsinler? Siz zaten söylemiştiniz. Firma olarak biz e, kefil olabileceğimiz bir kalorifer kazanı olmadığı müddetçe bunun satışını gerçekleştirmiyoruz dediniz.
Evet.
Bu Felluca kazanından özelliklerinden kamera arkadaşımız da biraz yakına geçip de tanıtırsanız.
Şimdi, şimdi şöyle diyelim. Biz bu kazanın da bayisiyiz. Servisliğini de biz üstlendik. Şimdi bu kazanımız da güzel. Çok kaliteli bir kazanımız. Ee, ya bu kazanımızda da odun yanar, kömür yanar, pelit yanar. Aynı şekilde evden kumandalı, aynı şekilde otomatik ateşlemeli. Dilendiği zaman e, kül çıkartmalı. E, vatandaşın birebir tercihi. Yani bu mu kaliteli, bu mu kaliteli mi dediğiniz zaman ben her ikisi de kaliteli derim.
Tercih meselesi yani.
Tercih meselesi, kullanım meselesi. Vatandaş Mercedes'e biner, vatandaş Audi'ye biner. Yani bu tamamen vatandaşın meselesi.
Bunun da silosu var mı mesela? O siloyu gösterebilir misiniz?
Bunun da silosu var.
Silo vatandaş.
Bunun arkasındaki silo da hemen hemen e, yüz elli kiloya yakın kömür alır.
Evet.
Eğer ki vatandaş derse ki ben birazcık daha bunu fazlalaştırmak istiyorum derse e, bu silo büyür. Yani büyür derken iki yüz elli kiloya kadar çıkar. E, birebir bunları uygulamalarında gene işte evin iç tesisatları anlattığım gibi kaliteli malzeme.
Evet.
Bir de örneğin şöyle bir şey var.
Vatandaşa, bizi tercih eden vatandaşlara yani e, bizi sorsunlar. Biz başka rakip firmalar gibi fiyatları fahiş şekilde yüksek takmıyoruz.
Evet.
Başka firmalar gibi işi e, ucuza mal edip işi almak için fırsatçılık yapıp da sonradan vatandaşlara işte git buna antifriz getir, antifriz koyalım, İşte bizim anlaşmamızda baca vardı veya yoktu şeklinde konuşmuyoruz. Biz ne konuştuysak onu yapıyoruz ve fazlasını da yaptığımız zaman e, herhangi bir bir şey de talep etmiyoruz ama eksik kesinlikle yapmıyoruz.
Evet. Bu antifrizden bahseder misiniz?
Ee,
Antifriz dediniz.
şimdi genel manada kalorifer sobalarında vatandaş ister evinde kalsın, ister evinde kalmasın, biz antifrizi tercih ediyoruz, öneriyoruz. Mecburi şart koşuyoruz. Ee, neden?
Neden yani? Niye?
Şimdi antifriz olmadığı zaman mekanizmanın içindeki suda ilerleyen zamanlarda e, paslanma, tortulaşma, zitleme gibi sorunlarla e, karşılaşıyoruz. Ve vatandaş, hele hele antifriz koydurmayan vatandaş üç sene sonra ya peteğim ısınmadı veya vatandaş işte ben burada kalıyordum da işte çok acil Ankara'ya gittim, Kayseri'ye gittim, uzak yere gittim, düğünüm vardı, hastam vardı ve geliyor ki manzara soba patlamış, yarılmış, petekler yarılmış. Yani antifrizin genel manadaki görevi hem iç tesisatı hem kalorifer kazanlarını emniyetli bir şekilde kontrol altında almamız, donmasına karşı, donmaya karşı e, önlem almamız, artı yakıt tasarrufu sağlama, sağlamamız e, ve kazanın olsun, iç tesisatın olsun ömrünü uzatmamız.
Evet. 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 Şimdi Mehmet Usta, yaşlı vatandaşlarımız var ve bu teknolojik kalorifer kazanı teknolojisi de gelişti.
Evet. Evet.
Yani bu yakıtı yakmakta zorlanan ama tabii ısınma da bir problem. Bu yaşlı vatandaşlarımız için ne gibi kolaylıklar sağlıyor bu kazan? Ee, bundan bahsetmenizi istiyoruz dinleyicilere.
Şimdi e, yaşlı vatandaşlarımız oluyor. Yurt dışından bizi arayıp da annesine babasına sürpriz yapmak isteyenler oluyor. Tamamıyla vatandaş e, burada bize güveniyor. Biz de yaşlı vatandaşlarımızın nasıl rahat bir şekilde kullanabilecek kazanı e, biz bunlara öneriyoruz. Örneğin görmüş olduğunuz kazan. Bunun on iki torbalık silosu var.
Evet.
E, yaşlı vatandaşlarımız burada on iki torba oraya büyür.
Yani o silo biraz daha mı büyüyor o zaman? Büyüyor.
İstenildiği zaman büyür, evet. on iki torba orada silomuz var. on iki torba peleti vatandaş oraya koyuyor.
Evet.
Kalorifer kazanı yanıyor. Sadece vatandaş kırk günde bir, kırk beş günde bir buradan külünü alıyor. Yani bilindiği gibi bir ton pelitten, iyi bir çam peletinden e, Bir ton pelitten on kilo kül çıkar.
Evet. Evet.
Yani bu bizim şu anda görmüş olduğunuz küllük yirmi kiloluk. Yani vatandaş bunu
Yılda üç, üç ton yaksa otuz kiloluk bir pelet külü, külü şey yapar.
üç, evet, evet kül çıkar. Ee, vatandaş bunu e, kullandığı zaman tabii ki de evin ısı yalıtım var mı? Fiziksel şartları ne? Evin küçüklüğüne, büyüklüğüne göre o koymuş olduğu on iki torba pelit on günde gider, on beş günde gider, yedi günde gider.
Evet. Peki sadece pelit mi yakıyor bu kazan yoksa adamın pelit yok, odun yakacak mesela.
Yok. Aynı şekilde yok. Biz kimseye pelide muhtaç etmiyoruz. Ee, sağ olsun bizim üretici firmamız e, bunun çabası çabasına düşmüş, yani böyle bir kazan üretmiş. Kazanımızda odun, kömür, pelit, çam kozalağı, fındık kabuğu hepsini yakarız.
Yani tek bir yakıta bağımlı kalmayan bir kazan.
Tek bir yakıda, tek bir yakıda bağlı kalmayız.
Mesela yaşlı müşteriler bunu pelit olarak tercih edebilir.
Evet. Yaşlı.
Genç müşteriler de kömür yakabilir diyebilirsiniz.
Evet. Evet, evet. Aynı şekilde. Ee, aynı şekilde buna da biz fan takıyoruz. Temizliği kolay olsun diye.
O şeye baca fanı diyorsunuz değil mi?
Evet, baca fanı sabit bir şekilde orada kalıyor.
Evet.
Ee, kazanımız budur.
Tamam, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.